Yeniden merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir fırında makarna tarifi paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağımızı bir güzel eritiyoruz. Tereyağımız eriyip köpük köpük oluştuktan sonra iki yemek kaşığı kadar un ekliyoruz. Ekledikten sonra unumuzu iyice pembeleşene kadar kavuruyoruz. Yapmış olduğumuz sos beşamel sos. Daha farklı yapıyoruz ama normal yemeklerde kullandığımızdan bir tık daha farklı olacak fırın makarna için. Unumuz iyice kavrulduktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı kadar süt ekliyoruz. Dibine yapışmayacak şekilde her tarafını iyice öncelikle tahta kaşıkla daha sonra bir çırpıcıyla karıştırıyoruz. İçerisinde hiçbir pürüz kalmayacak şekilde güzelce çırpıcıyla çırpıyoruz. İyice kaynamaya başlayıp katılaştıktan sonra altını kapatıyoruz. İçerisine parmağımızı değdirdiğimiz zaman yanmayacak şekilde gelene kadar soğutuyoruz. Üzerine kaymaklaşmış olabilir. Onları iyice çırpıyoruz. Çırptıktan sonra içerisine bir çay kaşığı kadar karabiber, iki çay kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Onu da iyice karıştırıyoruz. Şu an altı kapalı, altı açık değil. Karabiberle tuzumuz iyice karıştırdıktan sonra içerisine iki tane yumurta ekleyeceğiz. Öncelikle bir tane yumurtayı ekliyoruz. Hızlıca bir şekilde çırpıyoruz çünkü içerisinde yumurtanın pişmesini istemiyoruz. O iyice hızlıca karıştırdıktan sonra diğer yumurtayı ekleyip onu da hızlıca karıştırıyoruz.
Büyük bir tenceremizin içerisine su koyuyoruz. Altını iyice açıyoruz. İçerisine üç çay kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Tuzumuzu da iyice karıştırıyoruz. Ben filiz makarnayı tercih ettim. Bu fırın makarnalar için kullanılan makarna çeşidi spagettiye benziyor ama biraz daha kalın oluyor. Zaten üzerinde de yazıyor fırın makarna diye. Siz de paketin üzerinde yazılı olan pişirme süresine uygun makarnanızı haşlayabilirsiniz. Makarnamız yavaşça haşlanıyor. Birbirine yapışmaması için makarnamızı ara ara karıştıracağız. Artık makarnamız haşlandı. Soğuk sudan geçirip bir güzelce süzüyoruz. Bir borcam kalıbının en alt tabanını bir parça tereyağıyla güzelce yağlıyoruz. Yağladıktan sonra hazırlamış olduğumuz beşamel sosu en alt tabanına güzelce yediriyoruz. Soğuk sudan geçirerek süzdüğümüz makarnalarımızı da üzerine ekliyoruz. Bütün makarnaları ekledikten sonra tenceremizde kalan beşamel sosu da üzerine gezdiriyoruz. Hepsini gezdirdikten sonra yüz gram kadar kaşarı güzelce rendeliyoruz. Onu da makarnamızın üzerine ekliyoruz. Fırın makarna hem çok pratik hem de çok doyurucu bir tarif. Normal makarna yapmak yerine içerisine kolayca hazırlayabileceğimiz bir beşamel sos, üzerine de kaşar peynirle çok güzel bir sunum elde etmiş oluyoruz hem de. Bütün kaşar peynirini ekledikten sonra önceden ısıttığımız fırınımızın orta rafına yerleştiriyoruz. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayıp üzeri kızarıncaya kadar güzelce pişiriyoruz.
Gördüğünüz gibi en son halde bu şekilde. Yanına servis olarak onunla harika gidecek patlıcan oturtma tarifim var. Dilerseniz onu da kanalımda bulabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmına onun da tarifini bırakacağım. İsterseniz izleyebilirsiniz. İkisinin de son sunum hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.